Evet, gökyüzü tapınağı. Takım çek yapalım abi. Plat üç civarı elemanlar. Bu ikisi pire galiba. Bir aynen. Bu adam bunlara karşı kazanmış az önce. Yine Greymane alacağım. Yani yine dedim az önce bir denedim de abi. Bu bok gibi geçti. Hiç kayda almaya değmez ama. Oğlum if, Ifrit Blaze aldı.
With every death comes honor.
Hmm, kanka Gul, Gul'dan'la gap closer yapabiliyorum da Hanzo iyi oynuyorsa sürekli mesafesini koruyor bana karşı. Yani yüzdeli hasarım var ama Muradin'de de attack speed slow var.
I bring pandemonium.
Öyle çok Greymane için aşırı kolay gibi draft gibi gelmedi. Ne yalan söyleyeyim. Bakalım abi, hayırlısı.
You'd better be prepared for this fight.
Normal auto attack build kanka.
I've seen many a war.
Şey sarmıyor bana ya kokteyl.
This will be no different.
Da W ayakta tutamıyorsun kanka bu talenti alınca hiçbir şekilde. O bayağı sinir.
So, yeah, starting this thing in ten seconds.
Lavuğun hareketlere bakın.
You are no match for my anger.
Five, four, three.
Kaç yıldır hayatsız gibi Greymane oynadım takıma belli ettikten sonra <clears throat> Watchtower için intihar etmeye gidiyorum.
Punch each other, go nuts, whatever.
Are you good? Kime dedi acaba? Blaze'i markete gönderdik. Ee, markette Markurion aldı geldi herhalde.
Absolutely.
Buradan lavukları güzel pokladık abi. W'mizi wave'de ayakta tutalım. Backping'ler atılabilir buraya. Şunu biraz tırmalayacağım.
Capture the mercenary.
Hiçbirini görmüyorum. Büyük ihtimal gank'e geldiler ya. Bir tık dikkat dağınıklığı diyoruz buraya. Bir tık bir tık bir tık, çok değil çok değil çok değil çok değil.
Hey, remember when you died?
<clears throat> Sonra hemen benim suçum değilmiş gibi dört tapıda çete yapıştırıyorum abi.
Yeah, that just happened.
Pa- parlak sayılar ya, ben şu an baya hani rahatlatıyorum kendimi.
I've survived much worse than this.
Chen, can I play in for man? Yes we know kanka, bunlar toksiktir ya.
Almost assuredly.
Şaptı bu. Toptan kaçan X P'ye bak kanka.
For Gilneas!
How impressive.
Merak ettim kanka bu ikisinin derdini. Hanzo'yu durdurmam lazım ya. Risar Armor Hanzo için alacağım bu arada. Muradin'e Muradin'e fokuslanmışız, fark etmedim abi. Biraz tilt edici maç olur bu. Tilt edici mu? Tilt edici maç olur.
I will not fail my people again.
Ee, hatta kendi akıl sağlığım için şu iki lavuğa yapıştıralım şunları.
I fight for my countrymen.
Hatta belki umarım ban yerler diye <laughs> bununla yapıştıralım. Evet. <clears throat> Biraz sinir bozucu tipler kanka çünkü. Kavga da edemem yani, böyle açık açık hakaret edemem. Main'deyim abi, ban yemeyelim.
For honor and glory.
E'ye basarken haritaya tıkladım. <laughs>
Retribution is at hand.
Kanka sen de maymunsun ha. Bunu kim vuruyor ya? Amuk Raker'ı. Aga birine slide'la da.
I will not accept defeat.
<laughs> Ama W'mu kaybettim kanka. Yani bu içeri atlıyor. W'm olsa ben backline'e giderim de.
Yep.
Abi range'imi ver bana ya.
How impressive.
No. Your aid is well timed, healer.
Ben biraz pushlayayım kanka. <clears throat> Bu haritada pushlamak önemli ya. Objektifi hızlandırıyor çünkü. Sıkıntı şu kanka, W'ye o kadar çok bastım ki mana kalmadı. <clears throat>
Don't forget to check the pocket. What?
Backup var mı? Backup yok. <laughs> Ha kanka bir şey almış. Her şeyi de dodge'ladım ha. Neyse Word bence. <laughs> Bence Word kanka. Hem Gul'dan'ı öldürdüm, oradan köpek gibi push aldım. Üç tanesini buraya çektim. Bakalım ne yapacaklar. Temple durumunda yani eşit gibi abi. Tabii ne kadar Temple push'la ne kadar oyuncu push'ladı onu bilmiyoruz da. Şuradan duvara aldım. <clears throat> Direkt kampa gideceğim.
I will not fail my people again.
Push işini biraz abartıyor olabilirim.
Absolutely.
Biraz hızlı ölmüşüm kanka, üç olmuş. Buraya invade'e gelirler mi diye bir haritaya bakıyorum da kanka. No, Cruiser aldırmışlar.
Impressive work.
Oldular Muradin ulti Avatar. Maker falan. Siko şeyler denemeyecek abi reis. W. Ama ben mermiyi alıyorum kanka sana karşı. Fiziksel armorunu bitireyim.
The future belongs to those who take it.
Okey. Abi o mermiyi nasıl ıskaladım?
That was much appreciated.
The light of the sun grows within the temples.
Midden X P kaçırmayacağım. Defli edebilirim de kanka, uğraşmayacağım ya, yemin ederim.
In my glory.
Ey, ne yapıyorsun kanka lan sen ya. Ya beni bir sal ya. Ya slow almış bir daha.
Yeah. My magic grows the temple.
Öl! Allah'ım! Lütfen ya.
Guardians!
Kanka oyunu bırakmadan önce şunu nerfleselerdi bir son bir kez ya lütfen ya.
My countrymen.
Amına koyayım kuş komedi çar kanka. Şuna bak, takıma nasıl zaman kazandı ya. Abi. Kafayı yiyeceğim ya. Cidden oynayamıyorum oyunu oğlum şu an. Random salladım mermiyi vallahi ya.
Oh, there goes the board.
Aga çıkarın beni bu cehennemden.
Oh, classic.
Hanzo'yu aslında
You had no.
on üç olsam var ya, on üç.
I can feel my strength returning.
Yok kanka ya. on üç olmam lazım.
Victory will be ours. I shall bury. Much appreciated.
Abi!
What happened when you died? Oh, yeah, that just happened.
<clears throat>
Never mind. Wow, don't pull any punches.
on üç şart şu an bana ya.
Sacrifice.
Move speed'im şart kanka. Hanzo ölümüne kayıtlayacak yani.
I've survived much worse than this.
Temple'ı veriyoruz. Ee,
Victory.
Pick a talent.
kanka çok X P var ya. Ama on üç olduk aynı zamanda.
Ah, the enemy destroyed a fort.
Retribution is at hand.
Oh, he just lost a fort.
The magic of the temple sleeps.
That was much appreciated.
Yine geldi. O çocuğu suak at suak ya. Bro!
I am still squirming. Gross. Two for one sale.
Amık Hanzo'su. O Hanzo'nun var ya. Ağzın, ağzına sıçacağım ben onun, beklesin.
I shall.
Beklesin o Hanzo kanka. Sprint
Perhaps I'm not the only prodigy here after all.
Neyse boss'a gitmişler kanka, yardıma gideyim. Ya ben fortu alalım sonra dönerim diyordum da adamların şeyi hmm, kill timer'ı kısa. Çok greedy olur yani o yaptığımız.
Let me handle this.
Oho! Ulan anca sıçtı ağzıma. <clears throat> Ya bu lavuk base atıyor kanka, bize de atalım. Ama oyun şu ana kadar çok iyi oynayamadım kanka.
Oh, nice explosion. I give it an eight.
Ama yani oyunda oğlum önde de değiliz kanka. üç fort'ta ne ara verdik abi? Neyse aşağıdaki temple'a gideyim.
Pick a talent.
I fight for my countrymen.
Yes. My magic flows through the temples. Guardians, do not let
Güzel hasar mı Slova ekstra mı? Kanka yani C C'ler ne bileyim ya. Hatta safe oynayıp direkt attack speed bile gidebilirim kanka. Aynen öyle yapacağım. İttir de. İttir, herkesi ittireceğiz. W çöpe gitti, mermi çöpe gitti. O rakiplere bak lan ya.
Belongs to those who take it.
Ama ee, yirmide büyük ihtimal merminin upgrade'ini alacağım. Bir şey değil.
Oh, that's a lot of property damage.
Daha fazla lazım güzel hasar kanka. on altıdan almadım ya. Peki yirmiye bile gitmez maç. Aha. Abi. O, o Silence'dayken avatarı basamadan şey yapayım dedim de. Atlayayım üstüne. Kanka <laughs> C C atmayın bana. Yalvarırım.
Oh, they're still squirming.
Kafayı yiyeceğim ya.
Gross.
Sonra fear atacak şimdi.
Oh, two for one sale. That's three.
I fight for my countrymen. Fall before me.
Killing spree.
Hanzo bir şeyler yapacak diye korkuyorum ya. Ya al, Allah tavuk da vuruyor. Ya o yağına sokayım kanka ya. Oğlum nasıl düştü attack speed?
Oh, there goes the fort.
It is time to strike.
Kanka bu oyun otuz merminin yirmi dokuzunu skaladı.
Excellent work. Future belongs to those who take it.
Biz base atıp deflane'de şu, şu wave'lere bak ya. Kapının önündeki wave'lere bak ya.
I shall go to you.
Oo, topta ne kadar kalabalık ya.
Şuradan geldi bakalım. Ben mermiyi kafana atacağım kanka direkt.
No quarter.
Abi yine başladık ya. Pat. Üstüme oturma artık.
Killing spree's over.
Fiziksel armor var kanka da bir şey yapamıyorum ya. Canı yüzde ellide bu arada, hiç demeyin ama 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 oğlum. <laughs> Kanka fiziksel e, ekstra attack speed slow avatar yirmi olacağım, sürekli mermi atacağım kafasına altı saniyede bir.
Fortune smiles on you. I'm on my way. Retreat!
Bu yana anca. Şu an kesemem bunu ben. Arkadan zaten Hanzo yazar e, Gul'dan sürekli skill atıyor üstüme.
Ah, the enemy destroyed a fort.
I want to take this mercenary camp.
Keep'i verdik ya. Temple buna yeter mi? Yeter gibi kanka. Ucu ucuna lan.
Trouble's brewing.
Yeter kanka.
I've survived much worse than this. The future belongs to those who take it.
Ha ha! If that thing goes down, this show's over.
Aynen. Ucu ucuna dedim, ucu ucuna oldu.
Tell Hey, fort's gone.
Değil mi? Amına koyayım. Son lazerde galiba ya.
That sucks.
Neyse. Salmıyorlar ama ortalıkta da gözükmüyorlar. Oo, hızlı alırız lan.
I move to you at once.
Almaz mıyız kanka? E T C tapta.
I shall tarry.
Sol. O zaman Hanzo falan da tapta.
This is a...
İştiler mi? Not. W da yok kanka. Aldım. Güzel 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 güzel. yüz otuz yedi vurdum mermi olsun. Cooldown'u kısa. Al şunu ya.
That's three.
I'm not the only prodigy here after all.
Aga elim ayağım kalkmıyor. Rekar'a bak ya. Totem build da değil oğlum. Herifin aurası etkiledi direkt beni ama.
Well done.
Kafayı yiyeceğim ya. Hepsini kanka işkencem ya.
My thanks.
Evet ne oldu? O- otuz beşte bir falan hala galiba. Mermi tutturmaz.
Sen ne yapıyorsun kanka? Fuck is that gameplay?
Light of the light grows within the temple. Soon they shall bask
<laughs> Bir sprey atıp duruyor ya. Oğlum senin var ya. Amına koyayım olsun. Bir elime geçiremedim seni.
No more holding.
Bir elime geçiremedim ulan seni. <laughs> Adamdan nefret ediyoruz kanka. Oh. Diyoruz. Ya oyunu bitir kanka ya, buna vur. <clears throat> Aa, çok iyi oynayamadım ama. Belki de tiltten kanka, şu iki gerizekalı kendini bilmiş. Hani eğer Türk olsa gerçekten dört top öyle mi yemin et falan diyecek tipler kanka. Ben maçta dört top yazdım ya, o yani. Mermi bir gidip de yani direkt karpal tünel eğim olması da unlucky oldu. Da kanka sikime değil ya, win is win. Vallahi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.